Of, nerede kaldı bu çocuk ya? Gelemedi bir türlü. Transitim şekil, önümden çekil.
Buldum.
Buldun mu? Neredeymiş?
Karşı tarafta kalıyormuş.
Tamam, gidek o zaman.
Muhtar. Gittim muhtara sordum. Muhtar dedi burada kalmış. Bir de vasiyeti verdi.
Hmm,
Vasiyette ne yazıyorsa evin oradaki çizmenin içine koymuş adam ölmeden önce.
tamam.
Bin arabaya gidelim.
Burası mı?
Aynen burası.
Tamam.
Dur kapıyı açalım sana. Gel içeri gir. Sok arabayı içeri. Bak
Vay dedem benim dedem.
gel vasiyete bakalım gel. Ne yazmış bakayım.
Nerede
Al bak saksının içinde oku.
aldım? Çiftliğim, malım, mülküm, köyümde neyim varsa torunum Hasan ve Efe'ye bırakmış bulunmaktayım. Eyvallah dedem. Dedemiz buraları bize bırakmış Efe.
Bir arkasında okusaydın. İki taneydi ben bakmıştım da biraz önce.
Ha, tamam.
Bir yüz milyar para gördüm ben orada bırakmış bankaya.
Ee, bankaya yüz bin lira dolar e, para bırakmış. Vay dedem benim ya.
Onun, bir de yüz milyar para bırakmış gördün mü?
Dedem bizi düşünmüş.
Gel ilk önce parayı git bak güzel gitsin.
Aynen. Ya dedem benim dedem dedem adamın dibi ya.
Tamam ilk önce bir bakalım ne var ne yok.
Allah rahmet eylesin dedem. Çok iyi adamdı.
Amin. Amin.
Burada bir tane New Holland'ımız var. T D yetmiş beş. Burada dedemin rahmetlik traktörü. Çocukken biz buna çok binerdik. Hatırlarsın Efe.
Aynen öyle. Duygulandım.
Vallahi duygulandım.
Böyle bir bakayım marş vuruyorum eskiden çok güzel marş vuruyordum tak tak geliyordu.
Çalışıyor mu acaba? Bir çalıştır. Biraz
Akü zayıf galiba.
zorla zorla zorla, tamam çalıştı. Vay. Ya traktör budur işte. Eski toprak.
Biraz kendine çalışsın ısınsın bu bence gel.
Aynen. Aküsü de azalmış değil mi?
Hmm.
İki tane römork bırakmış bize. Bir kırmızı bir mavi.
Bir de bakalım şurada şey. Ha biçer de var. Bak o biçerin üstünü biz yapmıştık hatırlıyor musun?
Aa, aynen onun üstündeki şeyleri biz yapmıştık doğru.
Dedem benim, dedem ya. Şu yazıyı da ben yazdırmıştım, hatırlıyor musun?
Hatırlıyor.
Maşallah yazısını. Vay be.
Bakalım buralarda bir şey var mı?
Burada ne varmış?
Ha, bir tane daha var burada.
Dede, dedemin göz bebeği. Tümosan'ı. Vay be. Hiç çiziği bile yok kan şey Efe.
Adam kullanmamış baksana.
Kullanmamış.
Sıfır motor görmüyor musun? Tertemiz, hiçbir şey yok.
Aynen. Tekerlerinde çizik bile yok. Dedem bu traktörü çok severdi.
Ama galiba şu teker biraz yağ kaçırmış ya.
Ona baktırırız ya.
Sanayiye götürürüz.
Necmi Usta'ya götürürüz traktörü. Sıkıntı değil. Yılların ustası zaten Necmi Usta. Buralarda bir şey var mı acaba?
Bak bakayım var mı?
Burası boş. Biz transiti buraya çekek bence Efe. Transitin yeri burada olsun.
İlk önce bir bankaya gidelim mi yürüme? Kalsın orada,
Tamam gel gidek.
bir şey olmaz. Ya da al bir markete de gidelim ya.
Tamam hadi.
Sen git parayı çek.
Tamam ben bankaya gidiyorum, sen markete git.
Banka şu karşıda zaten, ben de bir markete gideyim geleyim.
Tamam hadi. Efe çektim parayı. yüz bin lira.
İyi, ben de şu markete gittim. Aldım istediklerini, geliyorum.
Tamam ben de çiftliğe geçiyorum.
Tamam, geç.
Ee, dedem tarlaların tapusunu nereye koydu acaba? O da mı bu şeyin içinde acaba?
Muhtardaymış o, muhtardan alırız. Be- Ama belli zaten, bana şeylerini verdi, numaralarını onlarda.
Hmm, tapuların numarasını verdi mi sana?
Yani evet, elli beş ile bak elli beş numaralı tarlayla yüz kırk altı tar numaralı tarlayla kırk altı numaralı tarlayı bırakmış.
Üç tane tarla bırakmış bize.
Var mı? Aynen. Bir tanesi büyük, iki tanesi orta boy.
Hmm. Sağ olsun dedem ya. Dedem hep bizi düşünürdü.
Adamın elli altmış senede yaptığı işte. Daha ne bekliyor?
Hep bizi düşünürdü. Allah rahmet eylesin.
Ama biz
Biz daha da büyüteceğiz bu işleri. Dedemin mirasını büyüteceğiz.
İnşallah,
Biz de çocuklarımıza miras olarak, torunlarımıza miras olarak bırakacağız.
İnşallah bakalım.
Efe, e, transit oraya vurmasaydın iyiydi. Çizdin transiti.
Ya bir şey olmaz ya. Oğlum bu gitmiş.
Çiziyorsun, ha- hala çiziyorsun hala. Gel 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 gel.
Sen de bir geliyorum geliyorum geliyorum.
Gel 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 gel.
Bunun kafası biraz büyük. O yüzden takılıyor.
Tamam.
Tamam öyle dursun Efe. Önemli değil.
Dur şunun arka kapısını açayım, şeyi alayım içinden poşetleri.
Ha, tamam. Kapıyı kapatsaydın keşke.
Elim dolu, ne yapayım, eve bıraktım. Heh,
Ha doğru, elin doluydu pardon. Tamam şimdi ne yapalım Efe?
kapıyı.
Tarlalar.
Bir önce o zaman sen bir çalıştırdığımız traktörü al bir ısınsın. Onunla ben ya da gelip sen transite gel bir tarlalara bakalım ne var ne yok.
Tamam sen mi alıyorsun traktörü? Tamam.
Ha, ben alıyorum. Bir sürüm biraz.
Tamam.
Deposu da full ha.
Dedem ya dedem. Araçların deposunu bile fulllemiş.
Dur o tarlaya buradan gidilmiyor.
Ben seni takip ediyorum. Ben tarlaların yolunu bilmediğim için. Efe.
Tamam gel. Bir tanesi bu.
Bir tanesi bu. Çiftliğe bayağı yakınmış bu.
Burası. Hemen arkasındaki ya.
Aynen. Buğday ekili.
Yunaf.
Ha, bu yulaf mı bu? Aynen yulafmış pardon. Diğer tarla nerede?
Buydan bir, bir bayağı uzak o. Bakayım. Bir tane buraya yakın var, bir tane bayağı uzakta var.
Tamam.
Bu yolun sonunda diğeri. Gula fazla hasatı hazır.
Bu traktörün de sesi bayağı yüksekmiş he.
Hmm. Bu lafı da hasat edelim bari. Daha çok beklemesin.
Tamam. Bu tarla da belki şu anki gittiğimiz tarla da sahada hazırdır belki.
Dedem ya, dedem ya.
İnsan boyu olmuş görmüyor musun?
elli sene çalışıp buraları bize bırakmış Efe. Böyle bir adamdı işte benim dedem. Burada kanola ikili.
Böyle
Hasada hazır mı?
Hasada da hazır galiba ya. Biraz yabani otu var ama içinde.
Yapacak bir şey yok. Yani tarladan kaldırmamız lazım ürünleri. Dedem ekip bırakmış o kadar. Ziyan olmasın ürünler.
Adam da nasıl kalp krizine gitti.
Aha. Rüzgar da fazla duruyordu kuzen. Ben rüzgara dikkat et dedim defalarca. Beni dinlemedi.
Buradan geri mi dönsek? Daha yakın.
Şimdi dedemle dolaşmak vardı buraları.
Aynen. Takip et. Bayağı bir yol gideceğiz.
Sıkıntı yok.
İstersen ben sana konum atayım. Sen konuma göre hızlıca git.
Tamam.
Bak gönderdim.
Tamam geldi konum, açtım şu an gidiyorum. Bana yol ver Efe. Burası tahmin ettiğim tarla mı acaba? Bir tane ormanda vardı. O tarla mı Efe burası?
Ha, aynen oğlum.
He.
Muhtar dedi zaten. Gittik baktık falan. İki tanesi azat hazırmış zaten.
Ufak.
O dedi biraz büyüyor. Bir ay iki ay önce konuşmuştuk ya. Yeni ekilmiş diyordu.
Hmm.
Kendi kendine büyümüş. Bir de muhtarın oğulları bakmış sulamışlar.
Allah razı olsun. Bu orman yolu da biraz sıkıntılı ama. Evet evet bu benim tahmin ettiğim tarla. İleriden sola döndüğüm zaman karşımda kalıyor olması lazım. Kereste e, fabrikasının içinden geçiyoruz hatta.
Az mı oradan tatlı çalardık küçükken.
Ah ah çocukluğumuz be.
Ben geldim Efe.
Az kaldı, bende geliyor. Bu petrol ofisini de terk etmişler ya.
Aynen. Çok dikkatli bakmadım ama.
Hep içinde ot çıkmış. Oraya kapatmışlar.
Aynen.
Demek ki burada çok satamamış.
Ya zaten ilçe küçük yani. İkinci petrole gerek yoktu bence. Oraya boşuna açmış, açtı zaten Çel. Ee, Efe bu tarlanın durumu da aynı. Ee, yabani ot bayağı fazla.
Hangisinden başlayalım bugün?
Ya bugün çiftliğin çiftliğin yanındakinden başlayalım bence.
Bak saat on iki olmuş.
Akşam anca biter orası. Yulaf. Önce yulaf hasat edelim bence. Çünkü e, bu ve diğer tarla bayağı uzak.
Hayır, kırk dokuz da yakın da. Hele dur ben de bir bakayım ne var ne yok.
Yani bayağı yabani ot var ama muhtarın oğulları iyi bakmış yani. Allah razı olsun, büyümüş çok sık yani.
Oh, bu buğdaya çok gelmemişler uzak diye galiba.
Aynen.
Baksana çok kısa. yüzde on sekiz.
Evet. Allah razı olsun, yine de bakmışlar.
Bak yanındaki kanala da iyi bakılmış.
Aynen. Kanola iyi. Buranın sahibi iyi bakmış. Burası Necmettin amcanın değil miydi ya bu tarla?
Kemal ama bence.
Kemal amcanın mıydı, Necmettin amcanın mıydı?
Kemal'in ya.
İkisinden birinin de. Necmettin amcanın da bu tarafta bir tarlası vardı da. Ondan sordum.
Oo, bunun yanındaki galiba.
Aynen. Gidelim mi artık Efe?
Gidelim.
Çünkü işimiz var, bayağı başlamamız lazım yani. Buradan döneceğiz mi?
İstersen git hemen biçeri çalıştır. Dönelim bence ya. Sen biçeri çalıştır ısınsın biraz, oradan başla, ben de geliyorum.
Tamam, ben hızlıca gidiyorum o zaman.
Benimki yavaş gider.
Sen de zaten römork alıp geleceksin. Yani bugün yetiştiremeyiz zaten.
Aynen. Ama bu biraz aküsü zayıf ya, bunu bırakalım. Dursun kenarda, teksile gelin.
Ee, Niforland'ı al ya maviyi. Römorkların birini takarsın. Ya bu yol bakım istiyor Efe bence. Muhtarla bir konuyu konuşmamız lazım bizim.
Çok sekiyor değil mi?
Aynen. Çukuru çok fazla.
Arabayla gidilmez de motorla sıkıntı yok. Çok sekmiyor motorla giderken.
Aynen. Ee, şu caminin arkasında kestirme yoldan girdim ben. Efe haberin olsun. Alo.
Alo bak yolda kaldım ya.
Ne oldu ya?
Lastik patladı bir şeyin çıkışında. Orman yolunun.
Yapma be. Tamam geliyor. Zaten akşam oldu ya bugün. Başımıza bir şey geleceği belliydi.
Lastik patladı bir de. Sıkıntı.
Dur geliyor.
Ön lastik patlamış. Çivi girmiş ya.
Ne yaptın kuzen?
Lastik patlak. Ben bunu patlak şekilde götüreceğim tamirciye iki dakika.
Tamam sen tamirciye git o zaman. Bana alo dersin. Ben çiftliğe geçiyorum.
Tamam tamirciye geçince sen de bizim çiftliğin hesabına yazdırırım.
Tamam sen I B A N at bana, ben para atarım orada.
Bir üç lira gider.
Sıkıntı yok kanka. Ya teker nasıl patladı? Bütün işimiz kaldı ya. Olacak iş mi bu? Neyse yarın devam ederiz artık, yapacak bir şey yok. Çiftliğe alışamadım ya, yolu kaçırıyorum ya.
Alo.
Alo.
Bu lastik gitmiş arkalar farklı lastikmiş zaten önler de farklıymış. Ben bu arkalarla önleri aynı yaptıracağım.
Aynen. Tamam.
İki lastiği birden değiştiriyor. altı milyar para tutuyormuş.
Tamam sıkıntı yok kanka.
Ben sana şimdi I B A N atıyorum sen gönderirsin.
Ee, tamam ben gönderirim. Sen yaptırır gelirsin. Ben atarım I B A N'ı sana. Şey e, parayı atarım pardon.
Hasan emmi evi bitirememiş hala ya. Yıllardır burayı yapmaya çalışıyor adam. Alo.
Alo.
Ne yaptın Efe?
on bir bin beş yüz T L bütün lastikleri sıfırladım. Diğerinde de yarık vardı.
Tamam.
Arka iki lastik dedim, bir tanesi yarıktı. Adam dedi tek lastik olmaz bari dedi, hepsini değiştir.
Sen attın mı adamın parasını?
Evet, on bir bin beş yüz.
Tamam.
Sen göndermedin daha benim attığımı bana. Alo.
Alo.
Gönderdin mi?
Neyi gönderdim ben?
Ben karttan çektim. Sen ayrıyetten gönderdin mi adama?
Yo yo ayrıyet, ayrıyetten göndermedim ben. Niye göndereyim? Çektiysen karttan ben senin gelmeni bekliyordum.
Tamam. Hele bir çay suyu koy da geliyor. Hadi kapat telefonunu.
Tamam. Tamam. Suyu da koyduk. Lastikler güzel olmuş Efe.
He, bir de gittim ben iyi markayı aldım.
Aynen. Gıcır gıcır.
İstaf ediyorum. Aküyle doldurdu otomatik şey orada lastikleri değiştirirken.
Tamam. Evet arkadaşlar, Farming Simulator serisine böyle e, bir hikayeyle hikayeyle başlangıç yapalım dedik. E, çok da güzel oldu. Senin fikrin nedir Efe?
Vallahi mükemmel oldu. Başka bir fikrim yok zaten.
Yani E, uzun aynen öyle.
Yani daha ne işte. on numara giriş yaptık.
Seriye böyle bir giriş yapalım dedik arkadaşlar. Bundan sonra e,
T R'de tek.
klasik bir şekilde devam edecek. Serinin e,
Bundan sonra dedeme de yok ha.
aynen bundan sonra dede falan yok. İşte Necmi amca, Kemal amca falan yok yani. Tamirci e, bilmem bilmem bir şey de yok. O şekilde bir giriş yapalım dedik.
Bak bunun kapısı açılıyor.
E,
Modlar on numara.
aynen modlar on numara arkadaşlar. Modlarla bir giriş yapalım dedik seriye. Çünkü e, Ereğli kasabasında geçiyor. E, hikaye, hikaye, e, oyun haritası.
Türk haritası.
Hikayemizde ona göre bir şeyler ayarladık. İşte dede vardı. Biz, bize tarla bıraktı. Bilmem bir şey yaptık gibi. Beğeni, beğendiyseniz e, arada böyle roleplay yapabiliriz. Yorumlarınızı bekliyorum aşağıda. E, paylaşmamızı istediğiniz bir mod varsa onu da paylaşabiliriz. Onu da yorumda belirtin. E, mesela benim modlardan en beğendiğim bu traktör oldu. Efe. Bu traktörü ben çok beğendim yani yüklediğimiz modlar içinde en iyisi bu bence.
Bak benimki de burada yok şu an. Bir dahaki bölümlerde görürsünüz.
Aynen. Efe'nin şahsi traktörünü göreceksiniz ileride. <laughs> Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Ee, Farming Simulator serimizin ilk bölümüydü. Bu şekilde bir şey yaptık. Ee, like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Serinin devamı gelecek. Görüşmek üzere.